Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Skyblock Randomizer oynayacağım. Tabii ki biraz sıkıntılı oldu sanırım. Yine F on bire basayım. F on bire basınca F on bir benim kayıt tuşum. F on bire basınca aynı zamanda Minecraft'ın ekranını da birden küçültüyor. O biraz sıkıntılı tabii ki ama yine. Bu arada One Block Randomizer oynuyorum. One Block Randomizer tek blok ama yine otuz saniyede bir elinize rastgele blok geliyor ve onu istediğiniz yere koyuyorsunuz veya kullanıyorsunuz. Oyunun amacı tamamen bu. Hani bakalım bu şekilde oyunu bitirebilecek miyiz? Eğer severseniz belki bunun serisini falan yapmayı düşünüyorum. Ama yine bugün ekstra bir tane daha oyunumuz olacak. O ekstra oyunumuz için de beklemede kalın. Büyük ihtimalle bundan bir yirmi on dakika falan sonra gelir. Tam yayınlanma saatini size şu an söyleyemem. Çünkü daha çekmedim onu. Bundan hemen sonra çekmeye başlayacağım. Sonra onu açacağım. Ama yine tabii ki ilk bu yayınlanacak. Onu sıkıntı etmeyin. Bu arada yine sürümü bir on dört dörtmüş. Yani bayağı eski bir sürüm aslında. Umarım iyidir. Seçilen dünyada oynaya basalım. Haydi. Evet, şimdi otuz saniyede bir elimize bir şey gelecek. Şimdi otuz saniyenin geçmesini bekleyelim. otuz saniye geçtiği anda benim elime bir tane blok verecek. Ben de o blokla birlikte şey yapacağım. Bu arada sanırım ablamın hesabıyla girmişim. Her neyse. Aha, haritacı masası geldi mesela. <laughs> Haritacı masasını şöyle koyalım. Tamamen rastgele bir şekilde bloklar gelecek. Hiçbirini ben ayarlamadım. Tamamen rastgele gelecek. O yüzden biraz sıkıntılı olacak sanırım. Şimdi otuz saniye doldu mu ya? otuz saniye. Yani bir dakikada iki tane eşya gelecek o zaman. Yani mantık buysa eğer. Çünkü menüsünde otuz saniye yazıyordu. Ben de emin değilim. Aha, bir tane de taş tuğla verdi. Taş tuğlayı da şuraya koyalım. İlk artı yapalım. Tam böyle bir ortada da kalmayalım istiyorum. Her tarafa doğru yayılmış olalım. <laughs> Haritayı tamamen dolduracağız. Şimdi, şimdi. Bu arada yine galiba çoğu kişiye burada yine ilk şey gelmiş. Hani böyle bir en portalın hani bir tane parçası var ya, yine o tarz değişik şeyler de gelebiliyor. Böyle tuzak kapısını kullansam mı ya? Ay, çok aşağıya koydum. Kırayım da. Çok aşağıya koydum, onu kırayım ben.
Şuraya koysam tamam. Ama yine eğer basarsam bastığım anda düşeceğim. O sıkıntılı. Yani üstünde o yüzden durmamaya ben dikkat edeyim onu. Yeşil şalkır. Şalkır iyidir. Sandıkta kullanırız. Sandık olarak da şuraya koyayım hatta. Ama bayağı sıkıntılı bir şekilde koyduk yani. Ben onu bir kırabiliyor muyum? Lütfen gelsin. Hayır ya. İçine tek eşya koyabildiğimiz şey gitti ya. Keşke doğru düzgün bir şekilde koysaydım da yine. Çünkü düz bir şekilde açılması lazım. Çünkü onun ilerisine de bir şey koyamayacağız. O yüzden sıkıntı olurdu. Değil misin? Gerçekten gele gele odun kömürüme geliyor yani. Bu kadar. Neden ya? Daha fırınımız yok, şeyimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Bana odun kömürü geliyor. Ne kadar da güzel. Hadi başka bir şey. Başka bir şey hadi. Tamam, bunun <laughs> kahve. Tamam. Artıyı tamamladık. Ama yine şuraya gene de ben fazla gelmeyeceğim. Çünkü şöyle yapabilirim sürekli. Ama yine ben bunların sesini seviyorum. Siz seviyor musunuz bilmiyorum da dışak dışak da açıp kapanıyor. Bu arada söylemiştim, yeni bir tane daha oyun çekeceğim. O oyunda da yine işte eğer beğenirseniz seri yapabilirim. Çünkü ben çok beğendim. Böyle ateş mercanımı e, ciddi neyse başlamayacağım. <laughs> Bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim çünkü en azından mercanımız var. Eğer suyumuz olursa bir tane akvaryum falandır filandır yaparız belki. O yeni serimiz şeyini bir tür kart oyunu ama yine kart oyunlarını sevmiyorum diye böyle direkt hayır demeyin. Ben inanın oyunu çok sevdim yani. Ben de kart oyunlarını o kadar seven bir insan değilim. Anca yine Uno'dur bir şeydir, tabudur falan tarz şeylerdir. Makaradır hatta. Makarayı da çok severim. Ben zaten yine o tarz şeylerle çoğunlukla ilgileniyorum. Yani çoğunlukla da oyun olan kart oyunlarını sevmem yani. Bilgisayarda oynanan dediğim yani. Benim bu oyun gerçekten ilgimi çekti zaten. Videoyu da izlersiniz. Size güveniyorum.
Şimdi umarım bu arada sesim daha iyi geliyordur. Ya şey, önceki mikrofonum kocaman ama fazla bir işe yaradığı söylenemez. Ama yeni, şu an yeni küçük bir tane kulaklığın mikrofonuyla konuşuyorum ve eğer bu işe yararsa gerçekten delireceğim. Kocaman mikrofon aldım, o işe yaramıyor ve bu işe yarıyor falan diyeceğim. Şimdi sünger geldi. Süngeri nereye koysam? Süngeri şu aralığa koyayım. Ay çimen koyma sesi geldi. Öyle bir korkmuşum ki sesi öyle bir açmışım ki. Sesi değil mi tutmayayım zaten. Minecraft'ın ilk videosu tamamen ses tutmamla geçmiş. Arkadaşlarım da zaten bu kanala abone olduğu için bu arada size buradan selam yolluyorum. Aha, aha. Gerçekten komut bloğu mu? Komut bloğunu bile koyamıyorum. Öyle bir şey yani. Komut bloğu konulmuyor. Komut bloğuyla istediğim her şeyi kırabiliyor muyum? Bedrock'ı denemeyeceğim. Hayır. Bedrock'a ihtiyacım var. Aslında koysam falan. Hayır, bir şey diyeceğim. Ben şu an komut bloğundan çok korktum. Yani komut bloğunu hem koyamıyorum hem de şey yapınca. Ne, nerede kalmıştım ben en son? Evet, arkadaşlarıma buradan selam yolluyorum. Onlar da zaten kanalı izliyorlar, beğeniyorlar. Umarım videolarımı beğeniyorsunuz ya. Videolarımı beğenin. Hemen. Bir komut bloğunu bir koysam falan. Mükemmel olur da işte. Give Fatih falan. <laughs> Şimdi bir şey diyeceğim. Eğer bir tane daha blok çıkarsa Bedrock kırmayı deneyeceğim. Bedrock'ı kırıp onun yerine bunu koyacağım. Evet, Bedrock'ı kıramıyorum hala. Neden ya? Diğer blokları kırabiliyorum da işte Bedrock'ı kıramıyorum. O değil, zincirleme komutluğuyla birlikte. Herhalde eskiden komut bloğu buna işe yarıyordu. <laughs> Yani. Aha, bugün kuvars merdiven. Onunla ne yapsam? Şöyle. Tamam. Şimdi getirebildim tam. Gene de ben dışarıya fazla yaklaşmayayım da ortada durayım. Şimdi etimiz falan da var. Şimdi sıkıntıda değiliz.
Anca yeni yüzünden biraz sıkıntı da olabiliriz. Onun dışında bir sıkıntı yok gibi. Aha, prizmarin geldi. Prizmarini de şuraya koyalım. Tamam, ilk dokuz bloğumuzu tamamlamış bulunmaktayız. Etrafı da böyle yuvarlak çize çize herhalde yaparız. Yuvarlak çize çize demişken hala şundan şey yapıyorum böyle, ben hiç haz etmiyorum bundan. Güneş doğdu zaten, yine güneşi de aşağıdan görebiliyoruz yani her yer açık olduğu için. Bakın mesela ay orada galiba. Güneş de burada. <laughs> Bana neden hep şey geliyor ya? Bana neden hep ateş mercanı geliyor? Neyse, herhalde bu akvaryum yaparız yani. Bu kadar çok şeyle herhalde bu sürümde de şey oluyordur yani. Aa, gece oluyor. Ay bu, güneş bu. İkisi de aynı renkte. Oyunun en işe yaramayan malzemesini bana mı verdin yani sen? Elmas çapa yani neden? Bir kişi buna neden sahip olmak ister? Buna neden sahip olur ve ben hasta gibiyim, o yüzden arada burnumu çekiyorum. <laughs> Falan. Tam Nether tuğlası basamak var. Gene şu taraftan devam edelim. Şuraya koydum. Tamam. Böyle böyle devam ederiz. Ama zincirleme komutuyla bir şeyler kazılıyormuş. Bakın güneş burada, ay burada. Görüntüleri tamamen şeye göre. Aşağıdayken tamamen güneş gibi gözüküyor ama yukarıya doğru çıkarken ay gibi gözüküyor. Aa, müzik ya aslında müzik çalar gelirse yani müzik çalarız. Ama hangi disk o önemli. Sadece müzik diski yazıyor. Bakalım hangi disk? Blok güzel. Yani gene güzel. Şimdi envanterimin şu kısmına daha çok bakacağım. Envanterime dolar herhalde. otuz saniye doldu. Turuncu terakota. Turuncu terakotayı da şöyle yanına koyalım. Gene yani şöyle etrafını sararaktan devam edeceğim. Ay burada, güneş burada. İkisini de görebiliyorsunuz aşağı doğru inseler bile. Normalde şurası ufuk çizgisi ya. Buradan aşağı inince göremiyorsunuz ama tek blok skyblock'ta görebiliyorsunuz hatta. Normal tek blok skyblock oynadıysanız tabii ki.
Havai fişek var. Hadi fırlatalım. Fırlatamıyor muyuz bu sürümde? Gerçekten mi? Bu sürümde neden hiçbir şey yok ya? Hı? Ay dibine gelmiş. Bu sürümde ama hiçbir şey yok gerçekten. Hani havai fişek atmak istedim sadece. Şimdi aha koyu meşe merdiven geldi. İyidir. Şurayı dolduralım bence. Orayı doldurmamız çok iyi olur. Tıp koyduk. Tamamdır. Şu komut bloğunu bir koymayı denesek. Hani <laughs> bu komut bloğunu koyarsak sonsuz bloğu. Şimdi, şimdi. Herhalde dokuzuncu yere gelecek. Ya gene mi ya? Senin diğer arkadaşının yanına mı koysam? <laughs> Yok ya. Ya şuraya koyayım ben. Şöyle şuna. Tamam. Artık daha fazla tehlike var. İki kat tehlike. Biri burada çünkü diğeri de şurada. Ya bunlara basmaya kesinlikle dikkat edeceğim. Yoksa yine ölürüm ve envanterimdeki şeyler gider. Ki envanterimdeki şeyleri sevdim. Ama yine şimdi hiçbiriyle hiçbir şey yapamıyorum neredeyse. Ya bir şey diyeceğim. Bu oyun modunda acıkılmıyor mu? Ne oluyor ya? Yani anlamadım ben. Hiç acıkmadım şimdiye kadar. Şimdi turuncu var. Kırmızı boya var. Zincirleme komut bloğu var. Ölü ateş mercanıdır. <laughs> C dört yüz on sekizin blok fizik. Hmm, Bence bunu kullanmamalıyım çünkü bundan hiç ama hiç emin değilim. Yani bunu koyup kırsam daha faydalı olur bana. Şöyle koyup kır direkt. Çünkü yine onu anında yok olursa hani böyle hani aşağıdaki odunların kesince hani ağacın yaprakları yok olmaya başlıyor ya. Eğer öyle bir şey olursa aa eğer öyle bir şey olursa tamamen giderim ve artık tropikal balığım var. Balığım için bir yer yap. Hemen sahiplendim böyle balığım. Şimdi akvaryum yapacak demiştik. Şey şöyle mesela bir şunu kıralım. Şuradan şunu alalım dedik. Hatta tam tamam mükemmel. Mükemmel sandık var. Sandık varsa hayat var. Hayat varsa Allah ne verdiyse o var. Yani Şimdi şöyle bir şey planlıyorum aslında. Bunun yarısına koyup etrafını dört tarafını kapatacağım. Sonra da buraya su koyarsam umarım aşağı doğru gitmez. Tekne çıktı. <laughs> Ama tekneyi koyamıyorum. Aa, koydum. Tamam. Şu an ihtiyacım yok sana tekne. Bu yüzden tekneyi tekmeliyorum, değil mi? Şimdi bana üç tane blok lazım. Bunun dört tarafı, ay, bunun üç tarafını kapatmak için. Aha, güneş orada, ay da burada. Birazdan birisi en aşağı birisi en yukarıma gelecekler. Ve sonunda odun. Sonunda odun geldi. Odundan da bir craft masası yapalım artık. <laughs> Yani craft masasını da şuraya koyduk. Şimdi craft masasından ne yapabiliriz? Zincirleme komut bloğunu ultra seviyeye çıkarabiliriz falan. Şimdi bu sürümde ne olduğunu bile bilmediğim için hiç ellemeyeceğim. Öyle beyin mercan. Bana her tür mercan geliyor yani. Ben bu oyunun mantığını anlamadım gerçekten. Bana her tür mercanı veriyor ve bana bunlarla yapabileceğim hiçbir şey vermiyor. Tabii ki tropikal balık kovası dışında. Ama normal balık kovası verseydi veya direkt şey verseydi daha iyi olur. Direkt kovası. Yani tropikal balığı ben şimdi o kadar iyi bakacağımı sanmıyorum. Şimdi mor boyalı ince cam. Bunu kullansam diye bir düşündüm benim. Bunu kullanırsam o kadar da iyi şeyler olmayabilir. Mesela tropikal balığın yanına koysam mesela tropikal balık arasından düşebilir. Biraz bu durumda kalacağım biliyorum. O yüzden bunları falan direkt şöyle şuraya bırakalım. Nasıl koyu meşe gibi bunu da kullanayım. Zincirleme komut bloğunun en ortalarına çünkü o özel. <laughs> Şimdi müzik diski, turuncu boya, elmas çapa, şimdi tropikal balık kovası güvende olsun diye meşe tekne de müzik oyunusunda koyalım ne olur ne olmaz diye. Şuradan da çevirelim şunları. Şimdi ilk olarak şöyle bir şey yapalım istiyorum. Şöyle balığın koyacağımız yerin etrafını kapatalım. Sonra yine üstüne birkaç katman daha atsak aslında iyi olur. Bir tane daha tekne geldi. Hadi onu da arkadaşının yanına koyalım şöyle yan yana. Ya bence bugünlük bu kadar olsun yani. Bence bayağı şey yaptık zaten.
Ve yine zaten diğer oyun için biraz daha heyecanlıyım yani. Diğer tane hani oyun çekeceğiz ya, o oyunu çekmek için de yine heyecanlıyım. Çünkü siz de hani ona bakacaksınız ya, o yüzden ayrı bir heyecan var. Ve yine umarım bu videoda eğlendiyseniz, eğer eğlendiyseniz ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.